Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk hanımefendi.
Hoş bulduk efendim.
Yusuf Bey yapmak istediklerimizden söz etmiştir sanırım.
Evet efendim. Nereden ve nasıl başlamamızı isterdiniz?
Önce bir basın toplantısı olabilir. Belki televizyon da ilgilenir.
Halkla konuşarak bir takım tespitler yapalım. Daha iyisi bir yazı yazalım, ihtiyaçları belediye sıralasın. Büyük bir kadirşinaslık bu. Vatandaşa fert olarak hizmet götürmenin en asil yolu.
Peki, harcamamızın hududu?
Gerekirse bütün servetimiz.
Arzu Hanım'ın söylediklerini duydunuz beyler. Hepsi bu kadar. Necip gel gel.
Hayırdır?
Bak bak şuna bak.
Fevzi abi, kasabanın kızına bak. İnanılmaz olay, kasabanın kızına bak.
Ömer! Ömer!
Buyurun Sayın Başkanım.
Gel, gel. Gel, oku bak.
İnanılır gibi değil, bir mucize bu.
Yalnız kasabam için değil, benim için de gerçek bir mucize bu. Kendimi bir ölüye aşık sanıyordum. Meğer yaşıyormuş.
Kimdir bu Arzu Hanım?
Ahmet! Ahmet duydun mu? Dönüyor! Geliyor! Ahmet! Oku bak, geliyor.
Kim geliyor?
Resmi de var bak, Arzu işte bu.
Bütün parasını kasabanın emrine verecekmiş. Ne demek bu?
Bilmem. Aslında bu kasabadan nefret etmesi gerekirken dönüyor. Hem de nasıl bir dönüş. Yüz milyonlar dökecekmiş kasabaya.
İyi günler. Bir konu bir konuk programıyla tekrar karşınızdayız. Evet sayın izleyiciler, günlerdir merak ettiğiniz, kamuoyunu meşgul eden, doğduğu kasabayı yeniden imar etmek isteyen hayırsever yurttaşımız Arzu Aydan Hanım'la stüdyoda beraberiz. Arzu Aydan Hanım'ı sizlerin karşısına getirebilmek için çok ısrar ettik. Sonunda bizleri kırmayıp televizyon kameralarının karşısına çıkmayı kabul ettiler. Evet Arzu Hanım, bu kadar büyük bir olayın kahramanı olduğunuz halde isminizin açıklanmasını, halkımızın sizi tanımasını istemediniz. Bu gizliliğin sebebini açıklayabilir misiniz?
Sayın Çetin Koray, aslında basın bu olayı çok büyüttü. Bu kadar büyütecek bir olay değildi bence. Şunu iyice vurgulamak isterim Sayın Çetin Koray. Her şeyi devletten beklememiz yanlış olur kanımca. Bizlere de düşen görevler vardır. Daha doğrusu olmalıdır.
Doğduğum kasabama okullar, hastaneler, fabrikalar kuracağım. Bütün servetimi kasabamın yeniden imarına kullanacağım gibi demeçler basınımızın seçkin gazetelerine manşet oldu. Kamuoyunda en çok merak edilen de finansı milyarlarla ölçülemeyecek bu yatırıma sizi iten özel bir neden olup olmadığı. İzleyicilerimizden bize gelen mektuplarda hep bu soru var. İsterseniz birkaç tanesini birlikte okuyalım. Sayın Arzu Aydan Hanım, İlk önce ben de kadın olduğum için sizinle gurur duyuyorum. Bu hayırsever davranışınızdan dolayı sizi tebrik ederim. Fakat merak ediyorum. Bazı arkadaşlarla iddialaştık. Ben diyorum ki bu olayın ardında büyük bir aşk yatıyor. Sizce mahsuru yoksa açıklar mısınız? Urfalı bayan izleyicimizin dediği gibi bu asil davranışınızın ardında geçmişte yaşanmış büyük bir aşkın yattığı varsayımı doğru mu? Sizce mahsuru yoksa açıklayabilir misiniz?
Sayın Çetin Koray, bu olayı isterseniz daha fazla uzatmayalım. Yapmak istediğim şeye bir vatandaşlık görevi diyelim isterseniz.
Evet sayın izleyiciler, Arzu Hanım'ı fazla yormayalım. Herkesin vatandaşlık görevlerini Arzu Hanım gibi yerine getirmesini dileyerek bu haftaki programımızı bitiriyoruz. Gelecek hafta tekrar bir başka bir konu bir konuk programında buluşmak üzere. Hoşça kalın. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kolay silinen, neme dayanıklı, dekoratif boya. Duvarlarınızı... Sana aşığım biliyor musun?
Bu öpüşmek değil benim için. And içmek, yemin etmek gibi bir şey.
Her şey hazır mı beyler?
Her şey hanımefendinin emrettiği gibi ayarlandı efendim.
Hanımefendi, ne zaman gitmeyi düşünüyorsunuz?
En kısa zamanda.
Geliyor, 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 geliyor. Arzu Aydan Hanım geliyor. Geliyor. Öğretmenin hanımına telgraf çekmiş. Geliyor. Arzu Aydan Hanım geliyor.
Hiç aklım ermedi bu işe.
Durup dururken bunca yıl sonra. Böyle bakalım.
O parayı faize verse 2 ayda milyar kazanır vallahi.
Anlarız sebebini. Bir çıkarı vardır elbet.
O kadar parayı kasabaya getirsin de ne isterse kazansın.
Elbet. Nereden bakarsan biz daha karlı çıkacağız.
Kasabamız coğrafi ve ekonomik şartlar yüzünden henüz istediğimiz düzeye ne yazık ki varmış değildir arkadaşlar. Fakat Arzu Hanım'ın gerçekten olağanüstü katkısıyla kısa zamanda en zengin, en uygar çizgiye varacaktır.
Ön hazırlık komitesi olarak ihtiyaç listemizi hemen tespit etmeliyiz.
Önemli olanları ve kolayca yapılacak işleri ayrı ayrı hazırlayalım.
Evet, ayrıca Arzu Hanım'ı törenle karşılamak için yardımcım Ömer Bey'in önemli bir teklifi var. Eksik bir şeyler varsa tamamlayın. Şuraya da büyük bir pankart asın. Gerekirse binayı da boyatırız. Masalar, sandalyeler de getirtin. Tören sırasında lazım olacak.
Emredersiniz reis bey.
Hoş geldin.
Öyle özledim ki seni bilemezsin.
Ben de çok özledim. Gecem gündüzüm seni beklemekle geçti. Seni Londra'da okuttu baba. Mükemmel yetişmeni istedi. Benimle evlenmene razı olmaz. Olmayacaktı.
2 yıl önce konuştuk bunları. Mutlaka evleneceğiz. Karşı koyarlarsa gideriz buralardan. Bir devlet işletmesinde ya da özel bir şirkette çalışır, gene de baş eğmem. Bu gece hemen konuşacağım babamla. Üzülme. Sayın kasabalılar, kıymetli hemşehrimizin bugün gelecek olan İstanbul treninde olduğundan hiç şüphemiz yoktur. Bizler de o cömert, o çok değerli hanımın sevgisine ve fedakarlığına anlamlı bir cevap vermek için kendisini istasyonda karşılayacak, sevgiyle bağrımıza basacağız. Bu konuda hepinizden anlayış bekliyorum. Bana yardım edeceğinize eminim.
Ben gelmesem mi acaba?
Bunca yıl geçti. Olanlar unutuldu. Reşit Bey rahmetli oldu. Ne varmış çekinecek?
Nişanı ilk ben durdurmuştum. Ben saldırmıştım ya.
Ona bakarsan bizlerin de ortadan kaybolması gerek. Boş ver.
He, icap ederse anlatırız Arzu'ya. Bu tezgahı Reşit Bey kurduydu. Bizleri de sana ve annene karşı o kışkırttıydı.
Hı hı.
Her şey onun emriyle olduydu deriz.
Elbette deriz. Hepimiz şahidiz birbirimize.
Barış için geliyor. Bir yezitliğe, hainliğe kalkıştı mı koparırız kafasını.
Kafasını.
Hı hı.
<laughs>
Tamam çocuklar, hadi. Ellerinizdeki balonları bırakın. Salın uçsun. Salın.
Ne oldu başkan? Nerede sayın misafirimiz?
Gelmedi. Herhalde başka bir trenle gelecek.
Hangi başka tren? 3 gün tren yok.
Alay etti bizimle.
Hadi biz neyse ama şu çocuklara bak.
Bu hareketinin başka bir açıklaması olamaz. Gazetelerde, televizyonda kendi reklamı için bizi, kasabamızı harcadık be.
Kahpe analı kahpe.
Öyle bir kadın için bu merasime yazık zaten. Kovduk 5 yıl geçti, gene de kurtulamadık.
Demiştim, bu işte bir bit yeniği var elbet.
Rahmetli Reşit Bey'im her zaman haklıydı. Yarın köyüme dönüyorum. Sizlere geçmiş olsun.
Gelmedi. Hadi gelin çocuklar, hadi.
Gelmeyecek. Yerinde kim olsa gelmezdi. Anlamalıydım. O felaketi yaşayan bir insan elbet dönmezdi buraya.
Kahpelikle geçinmiş. Kızını da o haram parayla büyütmüştür.
Ben de olsam gelmezdim. Ama neden? Neden bana geleceğini yazdı?
Bir aksilik olmuştur. İşi çıkmıştır belki. Ya da son anda vazgeçmiştir.
Haber vermeliydi. Bir telgraf çekmeliydi hiç değilse.
Öğreniriz elbet. Hadi yemeğini ye, soğuyacak.
Arzu, sen...
Merhaba Ayşe'cim.
Ahmet geldi! Arzu geldi!
Canım.
Tanıştırayım. Kocam Ahmet. Arkadaşım, her şeyim, dünyada en çok sevdiğim Arzu.
Tanıdığıma sevindim gerçekten.
Ben de, hoş geldiniz. Buyurun.
Hadi gel.
Ben alayım.
Geldiğine bir türlü inanamıyorum. Ne kadar çok özlemişim seni. Dur bakayım şöyle. Ne kadar şıksın, ne kadar güzelsin. Allah'ım tanrıça gibisin.
<laughs> Sen daha güzelsin. Hep öyle candan, şeker çocuk Ayşe'sin.
Acıkmış olmalısın, dur sana yemek hazırlayayım.
Yolüstü bir restoranda doyurdum karnımı Ayşe'cim, sağ ol.
Tüm kasabalar. En başta da belediye başkanı, çok bekledik seni. Davul zurna hazırdı. Çocuklar balonlar uçurdu havaya. Görülmemiş bir şenlikti. Sen gelmeyince herkes çok üzüldü. Hele Murat.
Müthiş sıcaktı. Son anda göze alamadım tren yolculuğunu. Yolda da aksilikler oldu. Motor su kaynattı, lastik patladı.
Gülüyorsun. Bile bile gecikmiş gibisin. Bir hınzırlık var bu işte ama.
Şoföre bahçedeki odayı hazırladım. Arzu Hanım da yol yorgunu, dinlenmek ister belki.
Ayşe ile konuşacağımız o kadar çok şey var ki.
Nasıl olsa buradasın. Bu gece iyice bir dinlen.
İyi geceler.
İyi geceler.
Kasabamdayım nihayet. Bugünü nasıl bekledim. İstediğim gibi dönebilmek için en güzel yıllarımı nasıl harcadım bilemezsin.
Neden geldin anlayamıyorum. Her neyse, eksik bir şey varsa seslenirsin, koşarım.
İyi geceler Ayşe. Her şey için teşekkür ederim.
İyi geceler.
Yuh olsun hepinize.
Az önce çarşıdan geçti. Özel otomobille. Kimden mi bahsediyorum? Arzu'dan elbet. Geldi, geldi.
Gelmiş Sayın Başkan.
Biliyorum.
Başkan geldi.
Önce seni ziyaret etmek istedim.
Hoş geldin. Bu öpüşmek değil benim için. And içmek, yemin etmek gibi bir şey.
Hoş geldin.
Aradan yıllar geçmemiş sanki.
Evet, İngiltere'den dönmüşsün. Seni istasyonda bekler gibiyim.
Unutmadın demek.
Hiçbir şey unutmadım.
Konuşamıyorum, bağışla.
Toplanabilir miyiz hemen?
Bir çay içelim ikimiz. Konuşalım önce.
Fabrikaları satın almam için bütün ağırlığını kullanacaksın. O eski binaları, köhnemiş, aşınmış makinaları yok edip yepyeni fabrikalar kuracağız. Yüzlerce kişiye iş imkanı yaratacağız. Fevzi'nin fırını da yeterli değil, ekmek fabrikası gerekli artık. En önemlisi hastane ve okul.
Bu kasabaya nedir bu bağlılığın? Nefret etmen gerekirken bu tutkunun sebebi nedir?
Seni hiç unutmadım. Ne yapacaksam senin için yapacağım. Seni hala seviyorum. Ayrıldığımız geceden bu yana duygularım hiç değişmedi.
O akşam nasıl şaşkındım bilemezsin. Bir kabusun içinde...
Hiç açma. Ben çoktan unuttum. Sen de unut.
Bir mucize bu. Sen gene benimsin.
Affedersiniz.
Fabrikatör Samim Bey. Buyur Samim amca.
Şeref verdiniz hanımefendi.
Merhaba.
Tekliflerinize göre pratikte çözümü kolay bir rapor hazırladım.
Önce Sayın Başkan okusun, onaylasın, daha sonra görüşürüz.
Nereye?
Eski evimi göreceğim.
Ne güzel, ne müthiş kadın.
Gerçekten öyle.
Birbirinize hala aşıksınız değil mi? Nasıl ayrıldın? Nasıl bıraktın bu güzelliği? Nasıl kükremedin babana?
Sen de mi biliyorsun Samim amca?
Günlerce o dehşetli olayın konuşulduğunu hala hatırlarım.